Üstün zeka dendiğinde aklınıza ne geliyor? Şöyle gözünüzün önüne gelen ilk şey ne? Belki yüksek notlar, belki de şipşak çözülen zor problemler. Peki ya size bunun buzdağının sadece görünen kısmı olduğunu söylesem? Bu analizi hazırlarken zekaya ve zekanın geliştirilmesine ömrünü adamış, Yakın Sanat'ın kurucusu Gülpembe Yakın'ın derin araştırmalarıyla gelişmiş yapay zeka analizini bir araya getirdik. Şimdi gelin, üstün zekanın o karmaşık ama bir o kadar da büyüleyici dünyasına birlikte bir yolculuk yapalım.
Dahi kelimesini bir düşünün. Aklınıza ne geldi? Muhtemelen her derste yıldız, her sorunun cevabını pat diyebilen, hem sosyal hem de uslu. Böyle pelerinli bir süper çocuk, değil mi? Yani popüler kültürün bize dayattığı imaj genellikle bu yönde. Ama işte gerçek hayat filmlerdeki gibi değil. Gerçeklik bu basit kalıptan o kadar farklı, o kadar karmaşık ki bu zihinlerin içinde dışarıdan asla göremeyeceğimiz fırtınalar, bambaşka zenginlikler var.
Ve işte size tüm o klişeleri yerle bir eden anahtar kavram, asenkron gelişim. Kulağa biraz teknik gelebilir ama aslında çok basit. Zihnin, bedenin ve duyguların farklı viteslerde ilerlemesi demek. Yani üstün zekayı gerçekten anlamak istiyorsak bakmamız gereken yer IQ puanı değil, tam olarak burası. Şöyle bir an gözünüzde canlandırın. Lise seviyesinde felsefe tartışabilen ama yaşıtları gibi bisiklete binmekte zorlanan 9 yaşında bir çocuk. İşte asenkron gelişim tam da bu demek. Zihin roket gibi fırlamışken beden ve duygular daha yavaş kalıyor ve içeride inanılmaz bir denge mücadelesi yaşanıyor.
İşte bu asenkron gelişim özellikle eğitim sisteminde çok sık karıştırılan iki farklı profili de ortaya çıkarıyor. Parlak çocuk ve üstün zekalı öğrenci. İnanın bana, bu ikisi kesinlikle aynı şey değil. Gelin aradaki o kritik farklara şimdi daha yakından bakalım.
Parlak bir çocuk, öğretmenin sorduğu soruların cevaplarını çok iyi bilir. Ama üstün zekalı bir öğrenci, o cevapların arkasındaki nedenlerle, ya şöyle olsaydı gibi sorularla ilgilenir. Yani biri bilgiyi alır, diğeri ise bilginin kendisini sorgular.
Ve işte en çarpıcı farklardan biri. Parlak çocuk, sistemin beklentilerini karşıladığı için genellikle okulu ve okul düzenini sever. Üstün zekalı öğrenci ise okuldan çok öğrenme eyleminin kendisine aşıktır. Bu yüzden okulun yavaş temposu, standart müfredatı ona bir zevk değil, adeta bir pranga gibi gelebilir.
Bu tablo aradaki farkı çok net gösteriyor. Mesela öğrenme hızına bir bakın. Parlak bir çocuğun bir konuyu anlaması için belki 8 tekrar gerekirken üstün zekalı bir öğrenci için 1 ya da 2 tekrar yetiyor da artıyor bile. Okul sistemi de maalesef düzeni seven parlak çocuğu ödüllendirmeye daha yatkın. Hal böyle olunca da karmaşıklıktan beslenen üstün zekalı öğrenci o sıralarda kolayca sıkılıp anlaşılamadığını hissedebiliyor.
Rakamlar da durumu doğruluyor zaten. Teşhis edilen üstün zekalı öğrencilerin yaklaşık %90'ı okulun beklentilerine kolayca uyum sağlayan o başarılı tipine giriyor. Peki ya geri kalanlar? Ya da o başarılı görünenlerin içinde neler olup bittiğini kim biliyor? İşte asıl hikaye tam da şimdi başlıyor. Şimdi konuyu biraz zihinden alıp kalbe taşıyalım. Çünkü üstün zeka demek sadece yüksek IQ demek değil. Aynı zamanda her şeyi ama her şeyi çok daha derinden hisseden, inanılmaz yoğun bir duygusal dünya demek.
Bu alıntı aslında her şeyi özetliyor. Onların dünyayı algılayışı bizimkinden sadece daha hızlı veya daha detaylı değil, temelden farklı. Bir müziği dinlerken, bir tabloya bakarken hissettikleri yoğunluk bizimkinden katbekat fazla olabilir. Bu da hem inanılmaz bir hediye hem de bazen çok ağır bir yük olabiliyor.
Peki bu yoğunluğun bilimsel bir adı var mı? Evet, var. Cevap Polonyalı psikiyatrist Dabrowski'nin aşırı uyarılabilirlik teorisinde saklı. Bu teori, üstün zekalı bireylerin sinir sistemlerinin dünyaya neden bu kadar yoğun ve güçlü tepkiler verdiğini açıklayan harika bir çerçeve sunuyor bize.
Gelin şu tabloya bir bakalım. Bu yoğunluklar 5 farklı alanda ortaya çıkıyor. Mesela psikomotor alanda yerinde duramayan bir enerji düşünün. Duygusal alanda bir başkasının acısını sanki kendi canı yanıyormuş gibi hisseden derin bir empati. Ya da entelektüel alanda bir satranç ustasının saatlerce tek bir hamleyi düşünmesi gibi bir konuya saplantı derecesinde merak. İşte bu yoğunluklar doğru yönlendirilmezse birer süper güçten birer engele dönüşebilir.
İşte burası çok kritik. Bu özellikler düzeltilmesi gereken kusurlar değil. Bunlar anlaşılması ve desteklenmesi gereken doğuştan gelen özellikler. Eğer bu yoğunluklarla başa çıkmak için doğru araçlar ve anlayışlı bir çevre sağlanmazsa o muazzam potansiyel maalesef kaygı, depresyon ve mükemmelliyetçilik gibi psikolojik zorlukların gölgesinde kalabilir. İyi de bu olağanüstü zihinlerin kaybolup gitmesi yerine pırıl pırıl parlamasına nasıl yardımcı olabiliriz? Bu ham elması işlenmiş bir pırlantaya dönüştürmenin yolları neler? Eğitim dünyasında bu potansiyeli beslemek için temelde iki ana strateji var. Biri zenginleştirme, yani konuları yatay olarak daha derinine işlemek. Diğeri de hızlandırma, yani öğrencinin kendi temposunda dikey olarak daha hızlı ilerlemesine izin vermek. Tabii ki en ideali bu ikisinin kişiye özel bir dengeyle sunulması.
Ama olay sadece doğru eğitimi vermekle bitmiyor. Gagné'nin de dediği gibi asıl amaç o ham potansiyeli, yani üstün zekayı sistematik bir çabayla ustalığa, yani somut bir yeteneğe dönüştürmek. Bunun için de motivasyon ve öz yönetim gibi içsel ateşleyiciler şart. Kısacası sadece zeki olmak yetmiyor, o zekayı bir sanatçı gibi yönetme becerisini de öğrenmek gerekiyor.
Fakat çözüm sadece akademik stratejilerde saklı değil. Hani az önce o yoğun duygusal dünyadan bahsetmiştik ya, işte onu dengelemek her şeyden önemli. Ve bu dengeyi sağlamak için belki de hiç beklemediğiniz bir yerden inanılmaz güçlü bir çözüm geliyor: sanat.
Sanat terapisi, bu yoğun zihinlerin iç dünyası için adeta biçilmiş kaftan. Neden mi? Çünkü bazen duygular o kadar karmaşık, o kadar yoğundur ki kelimeler onlara anlatmaya yetmez. İşte tam o anda kelimeler sustuğunda renkler, şekiller ve semboller konuşmaya başlar.
İşte sanat terapisinin dehası da tam olarak burada yatıyor. Dabrowski'nin hayal gücü aşırı uyarılabilirliğini hatırladınız mı? O özellik sürekli en kötü senaryoları hayal ederek bir kaygı makinasına dönüşebilir. Sanat ise tam olarak bu gücü alıyor ve onu bir şifa aracına, bir yaratım gücüne dönüştürüyor. Yani sorunun bir parçasını çözümün ta kendisi yapıyor.
Ve bu faydalar sadece birer teori değil, bilimsel olarak da tekrar tekrar kanıtlanmış durumda. Kaygıyı azaltmaktan duygusal sağlamlığı artırmaya kadar sanat terapisi bu bireylere iç dünyalarını yönetmek için hayati önem taşıyan beceriler kazandırıyor.
Ve işte belki de en can alıcı ilke bu. Özellikle de mükemmelliyetçilikle boğuşan üstün zekalı bireyler için. Sanat terapisinde odak noktası ortaya çıkan o son ürün değil, yaratıcı sürecin ta kendisidir. Amaç mükemmel bir resim yapmak değil, amaç o süreçte kendini bulmak, şifalanmak ve en önemlisi mükemmel olma baskısından bir anlığına da olsa kurtulmaktır.
Sonuç olarak bütün bu anlattıklarımızdan çıkarmamız gereken en temel ders şu. Mesele bir çocuğu ya da bir bireyi üstün zekalı diye etiketlemek değil. Asıl mesele onun kendine özgü gelişimini, ihtiyaçlarını anlamak ve o olağanüstü potansiyelin filizlenebileceği doğru ortamı ve desteği ona sağlamak.
Bu analizden sonra sizden tek bir şey düşünmenizi istiyoruz. Çevrenizdeki insanlara bir de bu gözle bakın. Belki de o uyumsuz, çok soru soran, aşırı duygusal diye tanımladığınız kişi aslında sadece anlaşılmayı bekleyen, içinde fırtınalar kopan olağanüstü bir zihindir. Belki de o zihin açılmak için sadece doğru anahtarı bekliyordur.